Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bin merdiven tırmanma oyununa girdik. Bu ne oğlum? Bu, bu ne? Lan! O, o, o e, üstteki şeyler artıyor. Bu ne? Hızlandırıcı var. Lan! E ben böyle çok hızlı çıkarım ki. Şu ne? Lan! Oha! Ben ne kadar yetenekliymişim. Çok uzatmadan, biliyorsunuz diğer YouTuber'lar gibi uzatmayı sevmeyiz. <laughs> Şaka şaka. Diğer YouTuber'lar da öyle. Hızlıca şu merdivenleri bir geçelim. Evet, hızlıca. Oğlum bir dakika lan. Benim burada şey yok mu? Şuraya tutturuversem. E, <clears throat> Demek istediğim bu değildi. Yani şöyle yapmak istemiştim ben. E, Yani demek istediğim şu no yapacağınız işi ya. Gidiyorum lan, sıkıştım. E tamam işte, bunda çıkmaktan ama ben iki dakikaya çıkarım. <laughs> Engel mengel bir şey olmuyor. O ne lan o? İyi bir şey yok. O ço- çocuk aşağı düşüyor. Neden aşağı düştü ki o ya? Bu da öldü. Garip şeyler oluyor. Yukarıya çıkıp çözmem lazım. Merak etmeyin, çokça o çocuğun altında araba var lan. Evet, çocuğun altında, evet, ara o, o kim? Ee, çocuk çocuk yok, araba var. Ben bu arabaya binebilir miyim? Arabaya bindim. Ah, ah, araba yere düşüyor. Az kalsın ölüyordum. Evet, burada e, bu kadarcık mı yani? Oo, burası çok güzelmiş. Aa, buradan kart arabalarına biniyorlar. Park var. Çok güzel. Ne? Spam. Taş. Taş atma mı? Nasıl yani? Buna bastığımızda ne oluyor ki? Hı? Ne oldu? Aa, aa, taş attım. Neden taş atıyorum ki? Onlar bana attı mı? At, attılar, attılar. Onlar da bana attılar. Cezalarını çeksinler. Oha, burada taş atma var lan. Ne oluyor? Çocuk göğe yükseliyorlar. Aa, vallahi gidiyor. Dur lan. Tut, tuttu mu? Aa, tutmadı. Bir dakika o zaman. Aa, aa çocuk ço Bu ne kadar saçma bir şeydi ya. Neyse, bak, bakın şimdi bu hareketi daha hiçbir yerde görmediniz.
Hayır lan, böyle yap. İstediğim bu değildi. Bir dakika. Bu hareketi hiçbir yerde daha görmediniz. Hı! Ha, gördünüz mü? Ha. Şurada deniz var ve bir tane kız var, yüzüyor. Bir dakika lan, şurada bir şey gördüm. Hemen hızlandırıcımı kullanarak oraya gideyim. Araba var ama üç bin. Abi bende bin var. Olur mu? Aldık lan, arabayı aldık. Ama binemiyor. Ah, biniyoruz. Allah, şimdi sizin anayı yemediniz mi? Parktaki çocukları izle. Ah. Aa, ben bunu eskiden çok iyi yapardım. Çünkü eskiden bizim parkta böyle şeyler yoktu ki, bak böyle çıkılıyor ona. Oğlum herkes parkta oynuyor. Gel gel tatlırevelle hadi. Oğlum herkes şurada eğleniyor. Ben de oraya gidiyorum. Sal. Oğlum ben kızın yanına niye oturuyorum? Çek. Ha. Aa, benim arabam. Ya çekelim bir. Git. Ben tek başıma. Sal ya. Ne yaptın? İzleyin şimdi. Hı? Hoppa! Hop! Hay. Oo, hoppa! Gördünüz mü? O araba benim, o araba benim. Benim. Oo, gidiyoruz. Ama hızlı gitmiyor muyuz ama ama burada düşenler. Allah! Kafam lan lan ne oluyor? Sen beni ittirdin. Sen de düşeceksin. Hı? Hı! Hı! Lan ne oluyor? Ben de düştüm. Neyse. Bir dakika, tuzak kuracağım. Bu ne oğlum? Lan. O! Ya abi, o, lan ne oluyor? Buranın sonunu göreceğim. Buranın sonunda ne oluyor? Hiçbir şey olmuyor. O zaman gelen arabaları gel gel. Gel gel. Hı? Ha ha hay. İşte seni indirme zamanı. Buraya kadar geldin ama sonunu göremeyeceksin. Hı? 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 Durdur onları, durdur onları. Şu çocuğun arabaya binek. Hayır, buraya kadar geldiniz ama sonunu göremeyeceksiniz. Yeah, düştünüz mü? Ne oldu? Aa, ne oluyor? Hmm. Yapmak istediğim bu değildi. Ben neden burada oturuyorum? Kalk. O ne oluyor? Dur, dur da. Şunu bırakmam lazımmış. O ben normalde parkta oynayacağım ya. Ne gerek var aksiyona şeye. O. E ama düştüm. Bunu bile doğru düzgün beklemiyorum. Çekilin. Aa, e, yine düştüm lan.
Oh, oh. Yine düştüm. Yeter artık. Artık kendi oyunlarımı oynayacağım. Şu direğe vuracağım. O. O, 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 o. Ya başlarım saçmalamayacağım artık. Şuraya ayakta gideceğim ben, hadi başlayalım. İyi bakın şimdi kıza ne yapacağım. Bay bay. <laughs> Şimdi o da yamulacak. İyi izleyin hatta. Daha iyi izlemek için onu, onu tutalım. Ne? Yamulmadı. Hop, nereye? Dur bakalım bir. Dur. Dur bir. Ben de gideceğim. Lan o lan o, o araba göndermişler. Kargo araba göndermişler. Gidiyorum. Arkadaşlar ben buradan sonunu göreceğim. Arkamızdan da arabalar geliyor. Şu an yavaşça döneli, dönelim. Lan çocuk göğe yükseliyor. Bu çocuk da uçuyor. Çekil. Çekil. Oh çocuğun için. Aa, çocuk çocuk bir çek. Aa, çocuk bindi. Neyse. Ne yapıyorsun kardeşim? Kardeşim ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Nasıl oldu lan o? Ken Kaneki. Oğlum lan. Lan. Lan buranın aşağısı hayır uçurummuş. Aa, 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 aa. Olamaz. Ben onu nasıl görmedim? Bir dakika lan. Düşerken takla atsam. Hı. Çok yanlış bir şey yaptım. Bir daha. Kurtarabilirim. Balon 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 vardı. Şimdi de ön flip yaparsam. Hayır ar- arkaya doğru arkaya. Evet. Evet. Kurtuldum kurtuldum kurtuldum. Hayır kurtulamadım. Hayır. Balon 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 balon. Gördünüz mü? Düşmedim. Ve buradayım. Ha ha ha. Hızlandırucumu kullanayım. Size, size her şeyi göstermek istiyorum. Çek oh. Çekilin. Geliyorum. Yine çok güzel bir şekilde çıkıyoruz. Yine burada hala bu araba yatıyor. Sakın. Sen atma lan, ben bir çıkayım. Lan o arabaları binmeyin, sonra uçurum. Bir dakika uyarmam lazım. Hı. Dur kardeşim, buranın sonu uçurum. Bir dakika, bir dakika, denk getirebilir miyim? Denk getiremedim. Oraya benim bir şekilde çıkmam lazım. O yüzden bir daha uçacağım. Bu sefer denk gel. Hayır, hayır, uçuyorlar. Düştüler. U- uyarmak lazım. Ablacı, ablacı. Allah be. O da gitti. Ah dur, durmaya başardım. Gençler buraya gelmeyin lan, kuş uçuyor. Bir dakika. Ben ne yapacağımı biliyorum. Kuşun üstüne bineceğim.
Kuş nasıl olsa buradan geçiyor. Kuş buradan geçiyorsa ben burada durdum mu yeterlidir. Ve ya, kuş, kuş bana mı saldırmaya çalıştı? Kuş orada. Kuşa da dikkat etmemiz lazım. Belki de bize saldırıyor. Oğlum boş boş araba yollayıp duruyorlar. Galiba daha demin birisi... Lan kuş dikkatimi dağıldı ya. Daha demin şuradan daha demin biri... Kardeşim benim, burasının soru uçurum biliyor musun? Biliyor musun? Dur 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 dur. İnşallah düşersin. Ya. Atın lan. Şey atın. Benim için de at. Sana sonra veririm. At. Hah, iyi oldu. Bir daha da çıkama. Sen, sen de hile yapma. Lan dur, şurada bir şeyler var. Araba, uçan halı, altın halı. Kız kap. <laughs> Ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Şunu benden bana bir tane versene. Aha, şimdi nanayı yemediniz mi? <laughs> İzleyin şimdi. Ben senin yanına binebilir miyim? Teşekkürler. E, şunu... O, e, o. Ya oğlum bu ne biçim bir vücut ya? Oo, ikizimi buldum. Gel lan buraya. E, aha. <laughs> Oğlum ben, beni geri beni geri ben, ben kendim olmak istiyorum. Kendim nasıl olacağım? Kendim nasıl? Kendim kendime yapayım. E, e, ol, olmadı. Ben kendim olmak istiyorum dedim. Acaba burada reset tuşu, bunun arkasında ne var? Yok. Biz buradan nasıl gelmişiz? Bir dakika, ne yapacağımı biliyorum. Çocuğun üstüne düşeceğim. Lan, lan. Ço ço çocuk çocuk beni tut. Hayır bir dakika lan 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 dur. Ön flip yaparsam ön flip yaparsam kurtulurum. Oh, oh hayır hayır, geri flip geri flip geri. Oh oh oh. Çok şükür. Bunda bir gariplik var ama. Olamaz. Dur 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 bir dur dur. Düzeldim düzeldim tamam düzeldim artık. Düzgün bir şekilde balonumu kullanarak çıkabilirim. Arkadaşlar havadayken bitiriş de yap. Oğlum ben kendim değilim. Ölmem lazım. Hı, tipe bak. Ama aynı ben. Şuna bak. Ama ben ondan daha yakışıklıyım. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay. Bekle lan, sana ne yapacağım biliyorum. Üstüne düşeceğim. Lan yine mi? Bay bay.